Bu sadece bir düşünceden öteye gitmeyebilirdi. Çünkü Bera'nın birkaç aylık ömrü kalmıştı ve ölüme yaklaşan kişilerin çoğunlukla ön sezileri kuvvetli olurdu. Her neyse Bera düşündüklerini arkadaşlarına anlattı. Onlar da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Suriye yani Kudüs'e doğru namaz kıldığını ve ondan farklı davranmak istemediklerini söylediler. Bera, ben Kabe'ye doğru namaz kılacağım dedi ve yolculuk boyunca öyle yaptı. Diğerleri yine Kudüs'e yönelerek namaz kılmaya devam ettiler. Onunla boşu boşuna tartışmadılar. Yalnız Mekke'ye vardıklarında Bera şüphe duymaya başladı ve Yesrib'in ileri gelen şairlerinden olan Hazreçli Kâb İbni Malik'e, "Ey kardeşimin oğlu, Allah'ın Resulüne gidelim ve benim yolda yaptığım şey hakkında ona danışalım. Çünkü ben sizin bana karşı olduğunuzu hissediyorum" dedi. Bunun üzerine rastladıkları Mekkeli bir adama henüz hiç görmedikleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi nerede bulabileceklerini sordular. Adam, amcası Abbas'ı tanıyor musunuz dedi. Onlar da tanıdıklarını söylediler. Çünkü Abbas sık sık Yesrib'e gelirdi. Adam, mescide girin, Abbas'ın yanında oturan odur dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gittiler. O, Bera'nın sorusuna şu cevabı verdi. Senin bir yönün vardı, onu korumalıydın. Bu söz birçok anlama çekilebilirdi. Fakat Bera, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi namazda yönünü tekrar Kudüs'e çevirmeye başladı. Mekke'ye aralarında Yesribli putperestlerin de bulunduğu bir kervanla yolculuk ettiler. Putperestlerden biri Beni Salime'nin lideri ve çok etkili bir adam olan Hazreçli Ebu Cabir Abdullah İbni Amr, yolculuk sırasında Mina'da Müslüman oldu. Hazreti Peygamberle daha önceki gibi Akabe'de haccı takip eden iki geceden sonraki gece gizlice buluşmayı kararlaştırmışlardı. İçlerinden biri o geceyi şöyle anlatıyor. O gece kervandaki diğer adamlarla birlikte gecenin üçte biri geçene dek uyuduk. Daha sonra yavaşça kalktık ve kaya kuşu kadar sessiz bir şekilde hepimiz Akabe yakınında toplandık. Orada Allah'ın Resulü gelene dek bekledik. Onunla birlikte hala atalarının dinine uyan amcası Abbas da gelmişti. Müslüman olmamasına rağmen Abbas yeğenini güvenilir ellere teslim etmek istiyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oturduktan sonra ilk önce Abbas konuştu. Ey Hazreçliler! Araplar Evs ve Hazreç'e böyle hitap ederlerdi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bizim aramızda ne kadar itibarlı olduğunu ve onu nasıl koruyup ona kabilesi ve ailesi içinde şerefli ve saygın bir kişi olarak davrandığımızı biliyorsunuz.
Buna rağmen o sizi seçti ve sizinle birlikte olmak istiyor. Bu nedenle eğer ona verdiğiniz sözü tutmaya ve onu karşı çıkanlardan korumaya söz veriyorsanız alın, bu yük sizindir. Fakat o size geldikten sonra onu ele vereceğinizi düşünüyorsanız onu şimdiden bırakınız. Söylediklerini duyduk dediler. Fakat ey Allah'ın Resulü, sen konuş, kendin ve Rabbin adına istediğini seç. Kur'an okuyup İslam ve Allah'la ilgili bazı bilgiler söyledikten sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu anlaşmayı şu şartla yapıyorum. Bana verdiğiniz sözden sonra beni, eşlerinizi ve çocuklarınızı koruduğunuz gibi koruyacaksınız dedi. Bera radıyallahu anh kalktı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin elini tuttu ve seni hakla gönderen Allah'a yemin olsun ki seni onları koruduğumuz gibi koruyacağız. Ey Allah'ın Resulü, biatımızı kabul et. Çünkü biz savaşçı ve babadan oğula geçen silahlara sahip bir topluluğuz dedi. Evsli bir adam onun sözünü keserek şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, bizim diğer topluluklarla da bağlarımız var. Yahudileri kastediyordu. Onlara galip gelmek istiyoruz. Ya biz sana biat eder, Allah da sana zafer verirse sen kendi halkına dönüp bizi bırakırsan. Peygamber aleyhissalatü vesselam gülümsedi. Hayır, siz benimsiniz, ben de sizinim. Sizin savaştığınızla savaşır, barıştığınızla barışırım dedi. Daha sonra şöyle dedi. Bana aranızdan grubun işlerine bakacak on iki lider seçin. Bunun üzerine dokuzu Hazreçli, üçü Evsli, on iki lider seçtiler. Adamların altmış ikisi ve iki kadın da Hazreçli olduğu için Hazreçli liderler çoğunluktaydı. Hazreçli dokuz liderden ikisi Esad ve Bera idi. Evsli üç liderden biri ise Sa'd İbni Muaz'ın radıyallahu anh vekili olarak gösterdiği Useyd'di. Topluluk teker teker biat etmeye hazırlanırken önceki yıl biat eden on iki kişiden biri olan Hazreçli bir adam, Hazreçliler bu adama biat etmenin ne anlama geldiğini biliyor musunuz dedi. Onlar biliyoruz dediler. Adam onları duymazdan gelerek devam etti. Siz siyah, kırmızı tüm insanlara savaş açmaya söz veriyorsunuz. Bu yüzden eğer mallarınız eksildiğinde ve bazılarınız öldürüldüğünde onu terk edeceğinizi düşünüyorsanız onu şimdi bırakın. Çünkü onu o zaman terk ederseniz bu dünyada da ahirette de utanç duymanıza sebep olur. Fakat eğer sözünüzden dönmeyeceğinizi düşünüyorsanız onu alın, çünkü Allah'a andolsun bu hem dünya hem de ahiret için kurtuluştur.
Mallarımız elimizden gitse de, öldürülsek de onu kabul ediyoruz. Ya Resulallah, eğer bu sözümüzü yerine getirirsek bizim için ne var dediler. Peygamber aleyhissalatü vesselam cennet dedi. Onlar da o halde elini bize uzat dediler. Elini tutup biat ettiler. Şeytan o sırada Akabe'nin tepesinde onları gözlüyor ve dinliyordu. Kendisini tutamayınca muzammam, zemmedilen, suçlanan diye yüksek sesle bağırdı. Peygamber aleyhissalatü vesselam bağıranın şeytan olduğunu biliyordu. Ona şöyle cevap verdi. Ey Allah'ın düşmanı, sana fırsat vermeyeceğim.